Akşam TV'den herkese merhaba, ben Ceren. Bu haftanın eğlenceli viral videolarını bizimle birlikte görmelisin. Bazen kaza geliyorum demez ama bu kazazede abimiz durumu sanki birazcık abartmış.
And I will always love you. I will always love you.
Hepimiz yazın verdiğimiz kiloları kışın misliyle geri alıyoruz. Ama ya sonraki yazı hazırlıksız yakalanırsak? Büyük balık küçük balığı yer, sürüden ayrılanı kurt kapar. Sıradaki video tüm atasözlerini kanıtlar nitelikte. Hızlı seçimler bazen bize kaybettirir. Bu arkadaşımız örnek mağdurlardan biri olacak belli ki.
Güle güle sana, yolun açık olsun.
Doğaya verdiğini kat ve kat geri alırsın. Bazen meyve, bazen sebze, bazense darbe. Doğaya verdiğinizin her zaman sevgi olduğundan emin olun. Hoşça kalın.